Bir sorun var. Aile çocukları olduğu için mutlulardır. Ancak bu mutlulukları çok sürmez. Çünkü Tanrı'nın onlara bağışladığı Nathan'ın doğum esnasında doğumun çok geç başlamasından dolayı enfeksiyon oluşması sebebiyle parapleji olmuştur. Bacakları normalden çok güçsüzdür ve yürüyememe tehlikesi vardır. Korktukları şey başlarına gelir. Nathan yürüyemez ve çocukluk ve gençlik döneminde tekerlekli sandalyeye mahkum kalır. Devletin yardım ettiği kadarıyla testler yapılır, iki ameliyat denenir fakat sonuç nafiledir. Teknoloji henüz bu hastalığın çaresini bulamamıştır. Nathan yürüyemez fakat umut vardır. Bacak kasları tamamen bitmiş değil, sadece yürüyemeyecek kadar zayıftır. Bunun için haftada iki kez fizyoterapi görmelidir. Öğrenememek. Nathan doğuştan yürüyemediği için çocukluğu tamamen evde, evlerinin bahçesinde ve evin önündeki caddede geçmiştir. Ailesinin onu şehirdeki okula gönderecek parası olmadığı için evde annesi eğitmeye çalışmıştır. Deftere annesinin gösterdiği şekilleri çizerken hiç problem yaşamamış, sonraki adım okuma yazmada biraz zorlanmış, matematiğe ise kafası hiç basmamıştır. Babası aileyi zar zor geçindirebildiği için Nathan'a oyuncak yerine sokakta bulduğu ıvır zıvır hurdayı getirdiği için Nathan bunlarla oynayarak büyümüştür. Babasının getirdiği çalışmayan oyuncakları söküp takmaya çalışır ve ailesi bundan çok zevk aldığını fark eder. Belki de annesinin basit öğretilerine kafası basmayan Nathan'ın yeteneği ellerindedir. Babası ona ufak bir tamir seti alır. Nathan bozuk oyuncakları tamir etmeye çalışır ve her seferinde içinde olması gereken parçalar dışarıda kalır.